Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bir kahve sever olaraktan kahvemin yanına evde kalan ıslak kekimi değerlendirmek istedim. Eğer sizin evde bir süre yenmeyen kekleriniz varsa siz de keklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tadı gerçekten harika oluyor. Yapımı çok çok pratik. Dilerseniz sizleri daha çok bekletmeden kahve yanı truflarımızı yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, trufumuzu yapmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi burada kekim var. Bu keki birkaç gün öncesinden yapmıştım. Islak kek yapmıştım. Çocuklar en son ıslak kek kendileri aldıktan sonra üzerindeki streç filmi kapatmayı unutmuşlar. Ve ıslak kekimiz kurumuş. Kuruyan keklerimizi tabii ki atmıyoruz. Bu şekilde kahve yanına değerlendiriyoruz. Yenmeyen kekleriniz varsa sizin evde de bu şekilde truflar yaparaktan onları yenebilecek hale süsleyerek, püsleyerek, daha cicili becili bir hale getirerek tüketebilirsiniz. Gerçekten de yapımı çok kolay. Tadı ise gerçekten lezzetli oluyor. Evet, keklerimi ufaladım. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı Hindistancevizi ekleyeceğim. Ve bir tatlı kaşığı da tarçın eklemesi yapıyorum. Tarçının kokusu gerçekten farklı bir aroma veriyor. Mutlaka siz de ekleyin diyorum. İçerisine isterseniz fındık, fıstık, ceviz vesaire ekleyebilirsiniz. Ben şipşak hızlı bir şekilde hiçbir şey eklemeden sadece bu 3 malzemeyle truf yapacağım. Hemen hızlıca şöyle yoğuruyorum. Zaten ıslak kek olduğu için hamurumuz yani kekimiz hemen toparlanıyor. Gördüğünüz gibi elimizle sıktığımız zaman şekil alabiliyor. Bu şekilde elimizle yuvarlayacağız ve şekil vereceğiz. Arkadaşlar istediğiniz boyutta, istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ama bence en ideal boyutu ceviz boyutunda olan. Şimdi ben de truflarımın hepsini ceviz boyutunda yuvarlayarak hazırlayacağım. Şimdi bir tanesini sizlere göstereyim. Bu şekilde yuvarladım ve Hindistan cevizini buluyorum bolca.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trufumuz bu şekilde oluyor. Bolca Hindistan cevizine bulayacağız. Siz de isterseniz benim gibi sadece Hindistan cevizine bulayabilir veya elinizde ne varsa granül şekerleme olabilir, Antep fıstığı veya kakaoya da bulayabilirsiniz veya benmari usulü eritilmiş çikolata ile de kaplayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben bu sefer sadece Hindistan cevizini bulayarak yapacağım. Hatta yaptığım bu güzel trufları da arkadaşıma götüreceğim. Siz de bir yere giderken eli boş gitmeyi sevmiyorsanız veya hazır şeyler almayı sevmiyorsanız benim gibi, ben bir yere giderken mutlaka evde bir şeyler yaparak götürmeyi tercih ediyorum. El emeği kendi yaptığınız gerçekten daha farklı oluyor. Öyle düşünüyorum. Siz de bunları hazırlayabilir, götürebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir hediyelik oluyor diye düşünüyorum. Zaten çaya gidiyoruz. Çayın yanında da keyifle tüketeceğiz. Hem elimizdeki malzemeleri değerlendirmiş olacağız. Hem de bir yere giderken kendi el emeğiyle yaptığımız şeyleri götürmüş olacağız. Daha bir huzur verici, mutluluk verici bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve truflarımı yuvarlamaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar beni hala takibe almadıysanız Mutfak Tutkunu Selma sayfamı Instagram'dan takibe alabilirsiniz. Orada da gün içerisinde hikayeler paylaşmaya, storyler atmaya çalışıyorum. Oradan da destek sağlarsanız sevinirim. Bir de bu güzel tariflerimi kaçırmamak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yeni videolardan haberdar olmak için ise bildirim butonunu mutlaka açın diyorum. Bütün trufları bu şekilde yuvarlıyorum ve tabağıma, Hindistan cevizi dolu olan tabağıma alarak böyle her yerini Hindistan cevizine buluyorum. Şimdi bir tanesini daha sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten şahane oluyor. Zaten ıslak kekimizin tadı çok güzeldi. Şimdi hazırladığım truflarımı bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, servis tabağımıza aldık truflarımızı. Şimdi geriye kalan truflarımızın hepsini yuvarlayalım. Bu şekilde hazır hale getirelim ve hepsini Hindistan cevizine bulayarak servis tabağımıza alalım.
Arkadaşlar hazırladığımız truflarımızı 1 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Dinlendikten sonra kendisini daha çok toparlayacak ve daha lezzetli bir hale gelecektir. Benim truflarım hepsi bu kadar çıktı. Hepsini 1 saat kadar buzdolabına dinlendirdim. Şimdi sizler için güzel bir servis hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi şahane oldu. Ortalama 25 tane falan çıktı. Yakından da göstereyim size. Gerçekten çok güzeller. Biraz sonra sizlere bir kahve sunumu hazırlayacağım. Kahvenin yanında trufumuzun da tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, kahvemiz hazır. Şimdi artık biz kahve keyfi yapacağız. Sizlere de bir göstereyim. Yok böyle olmadı. Bir de böyle koyayım dedim. Evet, büyük tabağımızı kenara alalım. Şimdi kahvemizi aldık. Trufumuzun tadına bir bakalım. Şimdi artık tadım zamanı. Sizlere de iç kısmını göstereyim. Evet arkadaşlar, hiçbir dağılma yok. Hiçbir kırılma, parçalanma yok. Gördüğünüz gibi trufumuz harika. Şimdi artık ben kahve keyfi yapmaya devam edebilirim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ve beni takipte kalın.